Şimdi birlikte Minecraft oynayacağız. Açılıyor şu an Minecraft. Şimdi girelim. Şimdi şuradan yeni oluşturalım. Şimdi yaratıcı yapıp bir, bir size pistonla nasıl şey araba yapabileceğimizi, ama arabada yapamayabiliriz. Sadece kara kütleden bir şey yapabiliriz.
Levin arkadaşlara gelebilir misin?
Şimdi şimdi açılıyor. Açılana kadar durdurayım ben de.
Önde çıkmışsın.
Heh, şimdi şuradan Allah at, at, öldü.
Neredesin Levin ya sen?
Ya benim he yaratıcıdayız ya. Ben de kafamı şaştım. Şimdi şuradan size güzel bir yer bulayım. Şuradan bir, bir yere böyle şey yapalım.
Levin neredesin?
Ee, şuradan şunu.
Neredesin ya? Ha gördüm gördüm.
Ay çok yaptık.
Gördüm seni.
T P yazıyoruz arkadaşlar buraya bir şey yapmak için. Bilmiyorum, şöyle.
Levin mağara buldum. Gelmek ister misin?
Şimdi şunu Allah onu yanlış yaptık. Şimdi böyle yapalım. Şimdi şunu da böyle yaptık mı? Yollayalım bunu. Heh, geldim. Aa, sıkıştım. Sıkıştım. Yukarı çıkayım.
Ne?
Ya şimdi şuradan çok yok aşağıdamışız.
Levin
Şimdi şuradan
Gördüm, gördüm seni.
şimdi o yok yok yok. Şimdi az mı gitmişiz acaba? Bence bu karlı yerde gösterilir. Hop. Şimdi envantere gelelim. Nerede? Şimdi şuraya gelelim bir. Burada mıydı? Ha, üstte mi? Şimdi şunu alalım. Bir de şunu aldık mı? Şimdi şu, ay şu, şuradaydı. Bunu da aldık mı arkadaşlar? Tamamdır. Şimdi şuradan çekelim yukarıya. Şimdi, şimdi şuradan yükselttik ya. Şöyle yapıyoruz. Şunu alıyoruz. Şunu koyuyoruz. Arkadaşım Tuna var. O da yapmaya çalışıyor.
Ben kızıl taşlı
Şimdi bunu yapalım.
Şöyle geri getirelim. Yalan, ya, yanlış yaptım. Ay, yanlış kırdık. Yanlış yaptım ya.
Levin ben de yapıyordum da şey.
Heh, şimdi şuradan şunu alalım.
E, ben altı şey.
Bakın çalışıyor ama pek çalışıyor da denmez. İlerlemiyor çünkü. Hı. Hatta size ışınlanma aracı göstereyim. İstersen biraz uzaklaşalım da. Uzaklaştık. Buradan şimdi şurada şurada bir koyayım. Tamam oldu. Yanlış olmaz umarım. Ben şimdi bakın göstermiyorum. Şimdi ondan üstüne. Heh, şimdi. Ha, şimdi oldu. Oldu bu şimdi. Hmm.
Levin o şeyi nereden buldun? Söyler misin?
Şimdi şunu koyalım. Şimdi şuradan kızıltaşlarımızı alalım. Ya
Söyler misin?
yer kalkıyor, bu ne? Hmm. Bu ne ya? Bu ne abi? Al. Onu yap. Bunu yapacağım ama ben de şimdi. Nerede bu? Yanlış mı yaptık? Şimdi. Ben yapacağım. Şimdi yaptım.
Kardeş. Levin şu arabayı bitirdikten sonra bir şey yapalım mı ev? Kötüyüm diyorsun ama ben yap ben yaparım.
Şimdi şuradan bir şey yapacaktım. Şuradan bir kod yapacağım biliyorum.
Oluyor geliştirmiş bakıyorsun.
Yapamadım. Hayatta kalmadım. Bu ne biçim bulut ya? Bulut.
Nerede nerede?
Koyun. Yapamadım. Ama en azından şunu göstereyim. Şimdi vardı ya Minecraft, bir önceki Minecraft videomda gösterdiğim gibi o kodu gireyim. Şuradan gireyim. Hatta buradan bir sürü şey alabilirdim. Şimdi cam üç tane geriye. Ay yanlış yapıyorum ben. P S S S. Çünkü
Gelme.
durun. E devam edelim şimdi. Ben gideceğim.
Neredesin?
Ben kaçıyorum abi. Dağları aşalım, meşeleri atalım. Meşeleri mi atalım? Şuradan bir yere
Sen, sen istediğine göre takıl.
Şimdi şimdi bir
Ben istersen evde oynarım. Burada takım olalım diye dedim.
yüz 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 beş yüz. Ne dünyanın sonu mu geldik? Ya gelmemişiz. Ben kaçtım valla.
Çıkıyorum oyundan Devin, görüşürüz.
Çıkma çıkma. Ha, şimdi şuraya çıkma.
Çıktım.
Çıkma.
Çıktım. Brawl Stars oynuyorum.
Şimdi ondan çıktık. Neyse. Yana. Allah. Allah Allah Allah. Neyse.
Nerede? Heh, şuradan çıkalım. Hoppa. En azından size şu kodu göstereceğim. Size şu kodu yazacağım arkadaşlar. Kodu yazıp geleceğim, tamam mı? Sonra göreceksiniz ne olacağını. Arkadaşlar şimdi bu kodu girdiniz bir ne olacağını görün. Gündüz yapayım.
Evet.
Şimdi şuradan gündüz yapayım. Ay, ne geldi? Heh, saat. Anam. Uf, bakın. Baksanıza ağacın üstünde mi kaldı diğer elmaslar? Neyse, her yerim elmas dolu ama olsun. Baksanıza elmaslara. Elmasa bakın, bu kadar elmas. Kimse toplayamaz. Tek bu kodla toplar. Kodu da yorumlarda gönderirim.
Yedi on iki.
Görüşürüz.
Ay.